Evet, laboratuvara geldik. Tabii yaptığımız ilk iş formalarımızı giymek, bonemizi takmak ve maskemizi takmak oluyor. Şimdi içeriye gireceğiz. Bugün bir tane yumurta toplama işlemimiz var. Onu yapacağız. Ee, androlojiden giriyoruz. Embriyolojiye geçiyoruz. Bir, iki, üç, dört. Yumurta sayımız oldukça fazla. Evet, toplam yirmi tane yumurta çıktı. Birazdan onları inkübatöre kaldıracağım. Yaklaşık iki saat sonra da bunları temizleyip kalitelerine bakacağız. Bugünkü hastamız oldukça genç. Yumurta sayısı oldukça, yirmi tane yumurta topladık. Onları ayıklayacağız demiştim ama normalde daha önce tese yapıldığı için bu saat aralığında tesesini çözdüreceğiz ve spermlerinin durumuna bakacağız. Birazdan androlojiye geçiyoruz. Androlojide tese spermlerini nasıl çözdürdüğümü size anlatacağım. Bununla ilgili kanalda videolar var aslında, detaylı izleyebilirsiniz. Şuraya bırakıyorum. Bunlara bakmanızı öneriyorum. Birazdan da kısaca size nasıl tese spermlerini çözdüğümüzü ve arkasından nasıl topladığımızı anlatacağım. Hastamızın iki vial tese spermi var. Şimdi bunlardan bir tanesini çıkaracağız. Önce bir tanesini çözdüreceğiz. Yeterli spermi bulursak diğerine gerek kalmayacak zaten. O yüzden sırayla bakıyoruz. Hadi gidelim. İçindeki gaz gittikten sonra hemen otuz yedi derecede çözdürmeye başlıyoruz. İlk çözdürmenin otuz yedi derecede olması önemli. Bu bir su banyosunda da olabilir. Bu şekilde otuz yedi derecede sıvının suyun içinde de olabilir. Şimdi eriyip erimediğine bakıyoruz. Biraz daha buz var içinde. Çok az daha erimesi gerekiyor. Daha sonra insülin enjektörleriyle normal tese çalışıyormuşuz gibi dokuyu parçalayacağız ve arkasından yıkama yapacağız. Yıkama sonrasında da I C S I için sperm toplamaya başlayacağız.
Evet, teseden elde ettiğimiz sıvı burada. Şimdi santrifüjde bunu döndüreceğiz. Biraz arkasından bir ikinci yıkama daha yapacağız ve sonra Petri'nin içine yayarak yağ altında invert mikroskop dediğimiz büyük büyütmeli mikroskopta spermlerimizi arayacağız. İkinci yıkamamızı yaptık. Şimdi birazcık içerisine sperm hareketini arttırıcı solüsyonumuzdan koyacağız, ekleyeceğiz. Güzelce karıştırıyoruz. Ve arkasından Petri'ye koyacağız. Sperm örneğini hazırladık. Şimdi kontrolünü sağlayacağım. Kısaca bakacağım. Arkasından da pipet takıp sperm toplamaya başlayacağım. Evet, şimdi bunları toplayacağız. Spermlerimiz inkübatörde bekliyor. Şimdi yumurtaları ayıklayacağım. Bu yumurtaların içerisinde kaç tanesi olgun yumurta ona bakacağız ve onlara işlem yapacağız. Hadi başlayalım. Spermlerimiz inkübatörde bir süre dinlendi. Pipetimizi taktık. Şimdi sperm kovalayacağız. Hadi başlayalım. Evet, yumurtalarımızı spermlerimizin yanına aldık. Şimdi mikroenjeksiyona geçiyoruz. Mikroenjeksiyon bitti. Yumurtaları inkübatöre kaldırdık. Şimdi bütün cihazları kontrol edeceğiz ve bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunacağız. Laboratuvardan çıkacağız. Görüşürüz.